Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere çaydan kararmış demlik nasıl temizlenir onu göstereceğim. Demliğimi ocağımın üzerine koydum. Demliğimin içini görüyorsunuz, çaydan kararmış durumda. Hiç kimyasal madde kullanmadan tamamen doğal olarak şimdi demliğimi bembeyaz yapacağım. İçine sirke koydum. Sıcak su ekliyorum. Daha kolay olsun diye işim. Soğuk su ekleyip kaynatabilirsiniz, fark etmez. Ama sıcak su daha iyi olur. Ocağımın altını yakıyorum. Ve bu şekilde 15-20 dakika kaynatıyorum. Tam 20 dakikadır demliğim içinde sirkeyle beraber kaynıyor. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve demliğimi durulayacağım. Şimdi sirkeli suyumu şöyle bir kabın içine döküyorum. Sonra onunla çaydanlığımın dışını ya da dolap temizliğinde kullanabilirim. Sirkeli su biliyorsunuz ki çok güzel parlatıyor. Şöyle sadece kirli koyacağım. İçine süngerle ovacağım. Şöyle sirkeli sudan birazcık alıyorum. Çaydanlığımın dışını da parlatıyorum. Şimdi bol suyla duruluyorum. Çaydanlığımı duruladım. Şimdi kurulayacağım. Demliğimi kuruladım. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Kenarlarda hafif kalıyor. Bunun için 15-20 günde bir sürekli sirkeli suda demliğinizi kaynatmanız gerekiyor. Eğer uzun zaman kaynatmazsanız, temizliğini ihmal ederseniz böyle kenarlarda artık zamanla çıkmayan çay lekeleri oluşuyor. Bunun için çamaşır suyu kullanmanız gerekiyor ya da çaydanlık için satılan özel deterjan maddelerini kullanmanız gerekiyor. Ben de kimyasal kullanmak istemediğimden bu şekilde kalmasından yana oluyorum. Ve demliğimin temizliği bitti. Bugün sizlere çaydan kararmış demlik içi nasıl temizlenir onu gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.